Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler şu an alanımıza giriş yaptılar. Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar.
Evet. Hoş geldiniz.
Biraz zor muyum?
Hoş geldiniz.
Kullanıyor mu? Merhabalar. Sağ olun.
Hoş geldiniz. Böyle şeyler yapıyoruz işte. Ünye'yi tanıtım.
Efendim, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok seçkin bir davetliler huzurunda konuştuğumun farkındayım. Zaten Ünye böyle bir yer. Ünye kültür şehri, sanat şehri. Ünye'nin geçmişiyle geleceğini aynı zamanda örnek eserlerle dikey entegrasyon şeklinde daha ileriye götürmek, daha çağdaş, daha geleceğe dönük bir hale getirmek. Tabii bunun için Ünye çok müsait bir yer. İşte görüyorsunuz Nihat Beylerle, aynı zamanda belediyemizin mimarlarıyla, desinatörleriyle, iç mimarlarıyla, daire başkanlarıyla burası çok güzel bir hale geldi. Kısacası istenince oluyormuş. Burası terk edilmiş bir konak gibiydi. Sağ olsunlar Yürür ailesi bize o kolaylığı, âli cenaplığı gösterdi. Biz de kiraladık, restore ettik ve güzel bir eser ortaya çıktı. Burası bir çekim merkezi aslında. Burası sadece bir konak değil. Burada Ünyeli hanımların sanatlarını hem gastronomi konusunda, hem sanat konusunda, hem incelik, hem nezaket, zarafet hepsi beraber bir karışım haline geldiği bir yer. Mekan çok uygun. Burası hepinizin, hepimizin, herkesin. Dolayısıyla burası turistlerin de çekim merkezi. Ünye'yi gelsinler, görsünler. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun arkadaşlar.
Ya Allah.
Burada 10 yıl. Tamam.
Başka.
Tabii ben dondurma üreteceğiz.